Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
altıncı Sınıf Müzik Dersi birinci Bölüm.
birinci Bölüm Sonu Değerlendirme Çalışmaları. Aşağıdaki soruların cevaplarını sarmal parantez içinde sol anahtarı bulmacada yerlerine yerleştiriniz. İstiklal Marşı'nın sözlerini kim yazmıştır? Cevap: Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşı'nın bestecisi kimdir? Cevap: Osman Zeki Üngör. Kulağın algıladığı titreşimlere ne denir? Cevap: ses. Akciğerlerin altında bulunan kasın adı nedir? Cevap: diyafram. Sesi oluşturan harekete ne denir? Cevap: titreşim. Temel solunum organımızın adı nedir? Cevap: akciğer. Müzikte bir notanın adı. Cevap: sol. Görsellerde verilen notaların vuruş süresi kadar kutucukları renklendiriniz. Doğru renklendirme şekildekiler gibidir. Çizgileri takip ediniz ve notanın adını ilgili kutucuğa yazınız. Cevaplar şekildeki gibidir.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.